Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yineden Mert İşbilir'in kanalındayız. Bugün kim kimi daha iyi tanıyor videomuzun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuklarımız Mert İşbilir ve Mert İşbilir'in <laughs> babaannesi. Ona bir alkış.
İsim yok.
İsmi yok. Evet. Şimdi ilk sorularımızı ben...
Ama orada çıkıyor, orada çıkıyor. Orada çıkıyor.
Böyle kal. Böyle kal.
Tamam. Evet, şimdi ilk sorumuzu Mert İşbilir'in üzerinden soracağız. Evet, hazırsanız başlıyoruz.
Hazırım.
Tamam.
Hazırım, hazırım.
Mert İşbilir'in babaannesi kaç yaşındadır?
Evet.
Kolaydan başlayalım.
70.
<laughs>
Hı.
70 diyorum. Doğru mu babaanne?
Ya 70 değil mi?
70 bak doğru bildim.
Evet, Mert İşbilir puanını kapıyor. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Mert İşbilir'in babaannesinin en sevdiği renk nedir?
Renk mi? Beyaz.
Beyaz diyorum.
Beyaz güzel, kara gel sevmem kara.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Beyaz diyorum.
2'de 2. 2'de 2.
<laughs> Mert İşbilir şu anda 2'de 2 gidiyor. Evet.
Mis gibi yudumluyorum bir yandan. Evet.
Mert İşbilir'in babaannesinin en sevdiği araba modeli.
Araba modeli mi? Senin araba güzel, adı ne?
<laughs>
Ford.
Ford, ha, Ford.
Ford. Ford diyorum. Doğru söylüyorum.
3'te 3. 3'te 3. Evet, yarışmamız çok güzel ilerliyor.
Rahmetli abimki Şahin'di.
Ha.
Evet, şimdi kritik soruya geliyoruz.
Sen bindin sürdün mü hiç?
Bildim tabii.
<laughs> Oo, çok kritik.
Sürdün mü?
Şey, yok sürme ben ne bileyim.
Kameraman arkada
Ehliyeti yok değil mi şu an?
Ha?
<laughs> getiriyorsunuz bak.
Sen şu an ehliyetin yok.
Yok ya getirdim.
Görüyorum.
Yok istemem.
<laughs> Biraz bana da ver. Evet, Mert İşbilir.
Oo, su gibi olmuşum.
Ben diyorum Adana sıcağında.
Kritik soru. Bak, kritik soru.
Heh.
10 soru soracağız. Bu 5 kritik soru.
Babaannem neyin nesi oluyor? <laughs>
Mert İşbilir'in babaannesinin kızlık soyadı nedir?
Söylemez.
<laughs>
Söylemez diyorum.
Soyadı söylemez.
Söylemeyeceksin sen. Yazacaksın, oraya yazacaksın.
Söylemiyorum işte. Evet. Yok ne ya yazmıyor.
Kapağı. <laughs> Kapağı çıkar, kapağı.
Al babaanne al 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 al. Hadi.
Hadi söylemez yazayım mı?
Mert abi bir sayı seç.
Aa bu da yazmıyor ha.
Al.
Hadi çalışma kalemi verdin bana.
O kalemi al. Kalem verdi. Can kalem.
Al.
Babaannem çalışıyor. Ben sana bir sihir gösterisi yapayım ver.
Hayır hayır, babaanne babaanne.
Mert abi sayı seç.
Şimdi şey diyecek mesela, atıyorum.
<laughs> Sayı seç.
Seçtim.
Tuttun mu?
Soyadını soracak sana. İş bir yazacak oraya.
Ne?
Söylemeyeceksin. Sadece oraya yazacaksın.
Helal olsun.
Hiçbiri yazayım mı?
Evet ben bak sana bir sihir gösterisi
Hayır hayır. Ya hayır hayır.
İçinde
yapacağım izle bak.
Cihan soru soracak, sen onu cevaplayacaksın, oraya
bir tane daha var.
Ha.
yazacaksın.
Ya dur lan, daha kaç tane kart buldun ya?
Anladın mı babaanne?
Bunu biliyor musun?
İskemle.
Bak.
Tabii iskemle hala var.
Ha, 3 tane daha var.
Ya bunlarla yaşlılar oynar.
Bak görüyor musun? Hemen yaptım.
Tamam.
Şimdi bak babaanne bir sayı seç, tamam mı?
Hı. Kız papaz.
Ne?
Babaanne bak buradan bir sayı seç.
<laughs> Sayı sayı.
Şuradan bir sayı seç.
Bir sayı mı?
Hı hı.
Birazcık otur.
Ha, hangi seçeceğim?
He birini seç aynen.
Şu 7'yi seç.
Tamam. Tamam. Şimdi bak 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 şimdi sihir yapacağım.
Hı?
İyi izleyin bakın. Şimdi bak buradan tamam mı çeviriyorum bakın.
Hep hava geliyor ya.
Karıştırıyorsun, çeviriyorsun ne alaka?
Hı hı, karıştırıyorum. Tamam bakın böyle hop. Buna hop çeviriyorum. Sen sevdin babaanne bu.
<laughs>
He yumurta.
Bak bildim.
Aa, çok güzel.
Evet. Programın sonu devam ediyor. Evet babaanne.
Siz sorun ben cevaplandırayım.
<laughs> Altıncı sorumuza devam edelim.
Babaanne oraya yazacaksın.
Buraya yazacağım.
Ha, cevabı söylemeyeceksiniz.
Cevabı oraya yazacaksın.
He.
Kağıdın üzerine yazacaksınız. Mert Isbilir de onu tahmin etmeye çalışacak.
Ben soyadımı mı yazacağım?
Hayır hayır.
Hayır, hayır. Benim sorduğum sorun.
İşte atıyorum babaanne. Can mesela atıyorum bir soru soracak. Diyecek ki mesela sevdiğin renk. Oraya yazacaksın. Söylemeyeceksin.
Ha. Peki.
Tamam mı? Hazır mısınız Mert?
Hazırım Cihan Şimşek.
Konsantre oldunuz galiba.
Hazırım Cihan Topçuoğlu.
Evet.
Can Şimşek.
Cihan Şimşek yanlış söyledim.
Mert İşbilir'in babaannesinin en sevdiği yemek.
Oraya yazacaksın babaanne.
<laughs>
Pilav.
Pilav diyorum.
Evet, tabii.
Ve Mert abi
Salatayla pilav güzel severim.
Bak salatalı pilav hatta ama pilav değil salatalı pilav.
Salata pilav cacık.
6.
İyi.
sorusunda doğru biliyor.
Ama iyi seviyorum ha. Ben şeyi seviyorum babaanne. Neydi? Meyhane pilavı.
He, güzel olur yani.
Sen onu güzel yapıyorsun.
He.
Yarın yapsana ya.
<laughs> Bak ya.
Yarın gideyim hala gelsin yapsın.
Sipariş mi veriyor?
Ama bura bulaşmış. La bu ne bu mu bulaştı?
Bu.
Ha.
Ali nasıl babaanneme bu kötü kalem verirsin?
Yazalım.
Dilime bulaştı <laughs> silah derken.
Dur ben hemen bir viski dökeyim şuraya.
Neyi? Yok yok.
Viski ne alaka ya? Allah'ım ya. Evet. <clears throat>
Ya şey yok mu kurşun kalem falan?
Var burada.
Allah bu var. Bu çalışıyor bak.
İyi.
Bak çalışıyor.
Burada kurşun kalem var, istiyorsanız verebilirim.
Ha, iyi.
Tamam.
Çalışıyormuş.
Evet. Yedinci sorudayız galiba.
Evet. Cihan Şimşek.
Yedinci sorudayız. Evet.
Sorunun kaç olduğunu ben de bilmiyorum. Evet.
Yedinci sorumuz.
Ben babaanne ne diyeceğini merak ediyorum.
Mert İşbilir'in babaannesinin en sevdiği yeğeninin ismi nedir?
Yeğenin ismi Kemal.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Kemal.
Yeğenim Kemal.
Abu.
Hem de avukat kendi.
Abu. Evet Mert abi.
İstanbul'dan avukat.
Cevabını alalım.
Yeğenim. Kardeşimin oğlu yeğenim avukat.
<laughs> Cevabını alalım.
Mert Isbilir.
Yanlış cevap geliyor.
Yanlış cevap geliyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Yanlış cevap geliyor. Evet Mert abi.
Babaanne sen beni sevmiyor musun?
Seviyor, seviyor işte.
Ama en çok ben.
<laughs>
He?
Ben senin.
Ha sen bir de torunu desin. Yeğenim dedi.
Ha.
Değil mi? Yeğen derse Kemal, torun derse sizlere.
Ben de ilk erkek torunuyum baba.
Sen var Alper.
Tamam peki. Kaçıncı soru kameraman? 8 oldu galiba.
Bilmiyorum.
Daha 8. soru. Mert İşbilir babaanne en sevdiği torunu.
En sevdiği torunu hadi.
En son Ali.
Hadi bakalım. Burada iki tane var.
<laughs>
Bir tane söyleyeceksin.
Biri misin?
Bir tane.
Yaşında ya bunda kelle küçe başında. Aha sen seviyorsun.
Ne?
Mert İşbilir'e bir alkış.
Abi ben kameraman sallamıyorum. <laughs> Kameraman üzüldü.
Yaşında ya bunda kelle küçe başında.
2'de 2 çıktım.
Tamam. Kritik soru. Bunu bilirseniz çok güzel bir puan, çok büyük bir puan almış olacaksınız. Mert İşbilir'in babaannesinin annesinin kocasının ismi nedir?
Süleyman.
Nasıl annemin annesinin kocasının babam oluyor.
Evet.
Süleyman.
Bak bildim. Bak o söylemeden bildim.
<laughs> Evet, Mert İşbilir.
Babamın adı Süleyman.
O zaman hediye geliyor. O zaman hediye geliyor. O zaman hediye geliyor. Tamam sen konuş.
Annemin adı Emine, baba adı Süleyman.
Ben hediye getiriyorum.
Onda 9 bilerek
Siz konuşun, ben hediye getiriyorum.
en yüksek skoru <laughs> almış durumda.
Ola neyse ben kafadan attım, bilmiyorum öyle paldır küldür attım.
Süleyman değil mi normalde?
Süleyman, babamın adı Süleyman, anne adı Emine.
Hayır ya. Bana ne vereceksiniz ya?
Babam da öldü, annem de öldü.
Abo.
Peki hediye geldi. Gel buraya.
İyi
<laughs>
Burada Burada.
karpuz.
Niye? Heh, kime vereceğim?
Ben yemem karpuz, baba ben karpuz yemem.
<laughs> Mert İşbilir. Evet, Mert İşbilir.
Evet, hediye olarak kabloyoruz babaanne.
<laughs> Yarım karpuz. Yarısını biz yedik artık şey yaparsınız artık.
Yarım elma gönül almak, yarım karpuz gönül elma.
O al babaanne sana kablo.
Yürü ben yedim, ne attın yedim ben onu.
<laughs> Bana tut.
Teşekkür ederim.
Tut.
Pardon oğlum babam gelince.
<laughs>
Evet, hediye olarak karpuz kazandım arkadaşlar.
Evet.
Oo.
Şimdi Mert İşbilir'in babaannesinde sıra.
Evet babaanne, şimdi benim sorularıma geliyor.
Ha.
Evet. Tamam.
Evet, evet Cihan, dinliyoruz senden.
Mert İşbilir'in en sevdiği renk mesela. Kolay sorulardan başlayalım.
Renk mi?
Evet.
Mert kendi söylemeyecek.
Sen söyleyeceksin.
Hayır, siz söyleyeceksiniz.
Tahmin edeceksin.
Eğer doğruysa
Ben ne misin hangi rengi seversin?
Ya tahmin edeceksin babaanne.
<clears throat> Mert İşbilir doğru.
Aa, siyah.
Eğer yanlışsa tamam, doğru.
Evet, siyah diyorum.
Siyah seviyor, siyah seviyor. Her şey siyah.
Doğru, tamam. Mert İşbilir'in en sevdiği araba markası.
Bak o arabası ne? Sony mi? Sezen mi?
Ne hangisi?
Ne? Sizin arabanın adı. Onu seviyor.
Mustang.
Evet.
Mustang.
O bu arabayı.
The Mustang.
Mustang'miş.
Mustang.
<laughs> Senin çakal. <laughs> Bu da doğru. Mert İşbilir.
Mustang doğru.
Cihan, Cihan sen görünmüyorsun, şuraya git.
Mert efendim. Tamam, oraya geçelim. Mert İşbilir'in en sevdiği yemek nedir?
Görüyorum.
En sevdiği yemek
Ben makarna. Değil mi babaanne?
makarna sever, kömbe, börek.
Evet.
Doğru.
Tamam, evet, tabii.
2 puan, 2 puan.
Bak şey, babaanne biraz birkaç şey daha sonra biraz daha puan kazan.
<laughs>
Cihan.
Aha.
Ki Mert İşbilir.
Video niye sen gömüyorum?
Kömbe, makarna, bulgur pilavı, pirinç pilavı,
<laughs> Ne yapayım? Dans mı edeyim, ne yapayım?
Şuraya bak, şurada git tamam.
börek falan değil mi?
<laughs>
Şey gözleme,
Oo, bayağı oldu.
Gözleme diyorum.
sıkma,
100 puan oldu bu ya.
sıkma değil mi?
<laughs>
Yok, ıslatmışsın başını.
Babaanne.
Terimi ıslatmışsın.
Terledim babaanne ya.
Ter ter.
Terledim ya. Çok sıcak hava.
Bunu içtim ondan işte.
Babaanne viski kötü bir şey değil.
İşte içince sıkıntı veriyor, dışına veriyor.
<laughs> Doğru söylüyor.
Ben iki tane yedim bile terledim, iki tane yedim terledim.
Gülmeyelim lütfen, doğru söylüyor.
Evet canım, sendeyiz.
Evet, diğer soruya. Mert İşbilir normalde hangi meslek sahibi olmak isterdi?
Doktor.
Doktor mu Mert İşbilir?
Ben doğuştan beri fizyoterapist olacaktım.
Doktor olmak istemişim.
Fizyoterapist oldum. Evet, fizyoterapistim ben babaanne.
Tamam.
Doğru, doğru.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Kemoterapi mi?
Evet, kim?
Kemoterapi.
Yok, fizyoterapi.
Kemosentez mi?
Fizyoterapi.
Fotosentez?
Biyomekanik.
Kemototo?
<laughs> Anatomi? <laughs> Kenatomi?
Ama burada sıcak olur bozulur baba gel kızar.
Evet Recep, bunu alalım lütfen.
Evet.
Bu bozulur değil mi? Sıcakta bozulur. Dolaba koyalım.
Program sonrası ödülünüzü alırsınız artık.
Aynen dolaba kurban olayım.
O yüzden ikiye bölmüş ha.
Bitti mi daha var mı?
Var mı?
Var var.
Var mı?
Daha 4 sorumuz var.
Evet, seni dinliyoruz.
Hadi bakalım hadi söyle.
Evet.
Hadi sen emrinde söyle.
Hadi bakalım, hadi.
Bu birisi kebap yapıyor, nasıl koku geliyor kebap kokusu. Değil mi? Bu birisi yapıyor.
Mert İşbilir'in en sevdiği içecek nedir?
İçecek. Kola.
Su.
Kola kola soğuk çay.
<laughs>
Değil mi?
Evet, babaannem doğru bildi. Kola soğuk çay.
Evet.
Evet, kola soğuk çay sever.
Doğru. Puan aldı şu an. Mert İşbilir'in en yakın arkadaşının ismi nedir?
Arkadaş ismi şey onun adı ne?
<laughs> O kadar var ki sayamıyorum.
Ahmet.
Aynen.
Ahmet, Ahmet.
Aynen.
Ahmet <laughs> bu da doğru.
Değil mi?
Kaldı iki soru.
Ahmet de kurtulsaydık.
Ahmet Yörük abi, biliyorsun değil mi?
Yörük mü?
Yörük.
Ha, tamam. Nasıl şey?
Mert İşbilir.
Sen Yörükleri sevmiyor musun?
Yok severim. Ben yörüğü bile tanımam, yörük diyorlar. Bilmiyorum.
Yörük hayvanı. Geyik hayvanı.
<laughs> Mert İşbilir hangi marka ayakkabı giyer?
Babanın ayağında çorap var. <laughs> Ayağıma bakma.
<laughs>
Hangi marka? En iyi hangisi? En neydi onun adı?
Mesela kapının önünde sürekli köri var değil mi? Köri ayakkabısı.
Köri, köri var, köri, değil mi?
Köy var.
Köri giyer o zaman.
Babaanne köy soslu makarna yiyorum ben.
Köri ya. Köri, köri.
<laughs> Son bir soru.
Bitti mi?
O da kritik olsun.
Ha, ha.
Onda Mert İşbilir sor.
Köy çok kritik.
O soruyu da Mert İşbilir sorsun.
Babaanne benim adım ne?
Senin adın ne?
Soy ismim ne?
İş bilir.
Yaş kaç?
Ha?
Yaş kaç?
35 yılın yarısı eder.
20 yok. 20 20 var. 21 varsın değil mi?
Bir dakika bir dakika. Babaanne. Mert İşbilir hangi tarihte doğdu?
Aha.
Ha, ne zaman doğdum hadi.
Evet, hadi bakalım.
Madem benim ismimi verdin, ne zaman doğdum?
Oy.
Kritik soru.
Ve ne kış mıydı neydi?
<laughs>
Mart mıydı Nisan mıydı o aylarda değil mi herhalde?
Yıl mı sordun, ay mı sordun?
Kaçıncı ayda?
<laughs> Belki yıl, ay,
Ay yıl mı?
Ekim mi?
tarih,
Ha.
Yok tarihe gerek yok. Ay yıl.
saat, zaman,
Ekim.
Cihan'ım bak babaannem cevap veriyor.
salise onu.
Ekim.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru, evet. Peki Ekim'in kaçıncı günü? <laughs>
Ya işte hatırlamıyorum. Ekim ayıydı. 5'i miydi, 10'u muydu, 20 miydi?
20 dedi bak, en son 20 idi doğru.
Kaçıydı Mert? Tamam, <laughs> doğru.
Bak 20 Bak
Vallahi ben kafana attım attım ama.
Evet.
babaannem biliyor.
Evet, bu yarışmanın galibi Mert Isbilir'in babaannesi oldu.
Attıydım tuttum vallahi.
Yine kaybettim.
Bana hala sinirli yalan babaannesi.
<laughs> Yine kim kimi daha iyi tanıyor programın ikinci yarışmasına geldiniz Mert Isbilir ve yine kaybettiniz.
Aa.
Diğer yarışmada 3.
Oo.
bölümde diğer konuğumuz kim olur diyorsunuz? Ahmet Bey olur mu?
Ahmet Bey olabilir.
Ahmet Bey olursa onu belki geçme şansınız olabilir. Evet.
Ahmet Bey'e kaybedeceğim.
Hadi bir bak hele nasıl çıktı bir bakayım hele.
<laughs> Bu programımız da bu kadardı arkadaşlar.
Bakayım hele lo.
Bir sonraki bölümde hepinize şimdiden hoşça kalın.
Bak. Oo. Şimdi niye takacaksın? Bilgisayara mı takacaksın?
Yok, telefondan alacak.
Ha.
İstemiyor musun?
<laughs>
Yok kalsın işte kalırsa kalsın. Şurada kalsa büyük gene izlerik.
Ha evet, olabilir belki.